Atatürk Çocukları. 100 yaşına girdi Türkiye Büyük Millet Meclisimiz. 100 yaşına girdi 23 Nisan Çocuk Bayramımız.
100 yıl geçse de aradan coşkumuz azalmadı. Al bayrağımız göklerde durmadan dalgalandı.
Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim.
Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını.
Göz göze gelmesek de, el ele tutuşmasak da, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz.
Rüzgarı güzel yanı geldi çocuk bayramı. Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz.
23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, kutlayalım bayramı.
Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel.
Bugün bana atamdan en büyük armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Biz Atatürk çocukları, tüm dünya çocukları büyük bir coşkuyla kutlarız bayramı.